Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden boşaltım sisteminin konu anlatımına devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Hormonlardan kalmıştık. Hormonların etkisiyle böbreklerde nasıl bir e, olaylar meydana gelecek? Onlardan bahsedeceğiz abicim, onlardan bahsedeceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim, bakın. Şimdi şunu çok güzel bir şekilde iyice dinleyin. Şurası getirici atardamardı, götürücü atardamardı. Glomerulus kılcalıydı, Bowman kapsülü kapsülüydü. Proksimal tüp, Henle'nin ineni çıkanı, distal tüp ve idrar toplama kanalı şeklinde şunu çizdik. Şimdi beni ilgilendiren buradan distal tüptür. Tamam mı? Burası önemli. A D H denilen bir hormon vardır. Bakın çocuklar. Antidiüretik hormon. Nedir biliyor musun bu? Şurası hipotalamus. Şurası hipofiz bezi. Hipofiz bezi şöyle iki loblu bir bezdir. Ön lob, arka lob. Şurası da hipotalamustur. Şimdi hipotalamus antidiüretik hormon denilen A D H hormonunu üretir ve hipofizin arka lobuna gönderir. Arka lobuna gönderir. Burada arka lobunda depolanır bu A D H. Gerektiği zaman buradan salınır abicim. Buradan kana salınır. Antidiüretik hormon. Kimin yaptığını öğrendik? Hipotalamus. Nerede depolandığını öğrendik? Hipofiz. Nereden salındığını öğrendik? Hipofiz. Bak bu çakal bir sorudur. İleride endokrin anlatırken orada anlatırım detaylı bir şekilde. Tamam mı? Şimdi geldik. Antidiüretik hormonun yaptığı şu. Bak şurası damar. Tamam mı? Yani şunun etrafındaki damardan bahsediyorum. Bunu buraya çizdim. Detaylı bir şekilde görelim diye. Bak. Distal tüpte şöyle porlar vardır. Tamam mı? Distal tüpte şöyle porlar vardır. Antidiüretik hormonun yaptığı şudur. Antidiüretik hormon, A D H hormonu bu porları genişleterek buradaki suyun kana geçmesini sağlamaktır. Bak buradaki suyun kana geçmesini sağlamaktır. Hemen yorum yapıyorum. Antidiüretik hormon artarsa, bak artarsa, antidiüretik hormon artarsa. Şimdi bu dursun burada. Bir dursun. Burası dursun. Ben size başka bir şey daha anlatacağım. Çünkü bir ikisini birleştirmem lazım. Kafanız karıştırmasın. Üç tane ortam vardır. Hipertonik, hatırlıyorsunuzdur belki, izotonik ve hipotonik. Bak üç tane ortam vardır arkadaşlar. Hipertonik demek, hipertonik demek çözünmüş madde miktarı fazla olan demektir. Mesela bak yüzde yirmi, hemen şunu söylüyorum şimdi. yüzde yirmilik bir glikoz. Hepsi yüzde yirmilik olsun, tamam mı? Bak yüzde yirmi. Hepsi yüzde yirmi olsun. Şimdi şöyle. yüzde yirmi demek ne demek biliyor musun? yüzde yirmi glikoz demek. yüzde yirmi glikoz demek. Lan bunun Yani yirmisi glikoz, sekseni su demektir. Tamam mı? Bunun yirmisi glikoz, sekseni su demektir. Yüzde yirmisi yirmisi glikoz, sekseni su demektir. Bak şimdi hipertonik nedir biliyor musun? Ortamları gösteriyorum şimdi, ortamları. Hipertonik demek kendisine göre daha yoğun ortam olursa, bak çözünmüş madde miktarı fazla olursa hipertoniktir. Bunun yüzde yirmi idi, bunun yüzde otuz. Ne kadarı su bunun? yetmişi su. Bak bunun sekseni su. İşte buna hipertoniklik deniyor. Tamam mı? Kendisine göre daha yoğun ortama, ama ne yoğunluğu arkadaşlar? Direkt olarak çözünmüş madde yoğunluğu. Bu tuz olabilir, sodyum olabilir, glikoz olabilir, ne olursa olsun, tamam mı? Ama bir daha söylüyorum. Çözünmüş madde miktarı fazlaysa hipertonik diyoruz. Çözünmüş madde miktarı aynıysa, bak yirmiye yirmi, seksene su, buna izotonik ortam diyoruz. Hipotonik kendisine göre daha az yoğun. Ne kadarı su? doksanı su. İşte arkadaşlar hipertonik bu, izotonik bu, hipotonik bu. Kendisine göre daha yoğun, yani ortamda su az, çözünmüş madde miktarı fazlaysa ben buna ne diyorum abicim? Buna hipertonik diyorum. Eşitse izotonik, çözünmüş madde miktarı kendisine göre azsa hipotonik. Olay bu kadar basittir. Şimdi geldik arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. A D H hormonu ne yapıyordu? Antidiüretik hormon distal tüpteki porları genişleterek idrarın içindeki suyun kana geçmesini sağlıyor. Lan idrarın içindeki su kana geçerse idrardaki su oranı azaldı mı? Azaldı. E, idrardaki çözünmüş madde miktarı su azaldığı için otomatik olarak artmıyor mu? Daha fazla olmuyor mu? Al abicim, o zaman hipertonik idrar oluşur. Banko test sorusudur. Bak mutlaka sorudur. Eğer ki A D H hormonu fazla salınırsa hipertonik idrar meydana gelir. Eğer A D H hormonu az salgılanırsa, A D H az salgılanırsa İdrar kana geçemiyor. İdrar çok sulu oluyor. Tamam mı? İdrar çok sulu olacak. Çözelmiş miktar, miktar ne olacak? Azalacak. Buna bağlı olarak nasıl idrar oluşturur? Hipotonik idrar oluşturur. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Su çok fazlaysa hipotonik, su azsa hipertonik. Olay bu kadar basittir. A D H hormonu çok salgılanırsa dersin ki hipertonik idrar oluşur. Az salgılanırsa hipotonik idrarın oluşacağını bilirsin. Arkadaşlar alkol alındığı zaman sık idrara çıkmanın nedeni nedir? Nedir biliyor musun? Etil alkol, aldığın, alınan etil alkol A D H salınımını azaltır. A D H salınımı azaldığı için su idrara geri emilemez ve bol miktarda idrar dışarı çıkar. Olay bu kadardır. Tamam mı? Etil alkolün A D H hormonu baskılamasından dolayıdır. Tamam mı? Şimdi geldik bir başkasına daha. Aldesteron hormonuna. Bak aldesteron hormonuna geldik. Aldesteron hormonunu da şurada anlatayım. Ondan sonra arkadan güzel bir şekilde Şeyi yaparız. Tekrarını yaparız. Hatta bakın arkadaşlar şurada tam yeri şurası. A D H hormonu söyledik ya. Eğer A D H hormonu normalden az salgılanırsa ne yapacaktır? A D H hormonu az salgılanırsa suyu geri ememeyeceksin idrardan. O zaman çok su, çok idrara çıkacaksın. Bol bol. Bunu hastalığın adına şekersiz diyabet, şekersiz şeker hastalığı denir. Şeker hastalığı değilsindir, şeker hastası değilsindir ama A D H az salındığı için devamlı şekilde idrara çıkıyorsundur. Bunun adına şekersiz şeker hastalığı denir. Bunu da bileceğiz abicim. Şimdi geldik bir başka hormona, aldosteron hormonuna. Gene getirici atardamar, götürücü atardamar, glomerulus artık ezberledin, Bowman, ikisi birden Malpighi cisimciği, proksimal, indik, Henle'nin ineni, Henle'nin çıkanı, distal. Ondan sonra da idrar toplama kanalı, bunu biliyoruz. Tamam mı abicim? Şimdi geldik arkadaşlar, bakın idrar toplama kanalı şurada. Şimdi mevzu şu. Hangi hormon? Aldosteron. Bak aldosteronun diğer adına mineralokortikoidler denir ki bunu endokrin sistemde anlatacağız. Mineralokortikoidler. Ne demek biliyor musun mineralokortikoidler? Mevzu şu. Mineral dengesini sağlıyor. Aldosteron nedir biliyor musun? Gene aldosteron distalden. Bak şöyle yapalım. Burası gene kan. Etrafındaki kılcal kan damarından bahsediyorum. Aldosteronun görevi şu. Sodyumun, idrardaki sodyumun kana geçmesini sağlayan hormonu aldosteron denir. Bak bir daha söylüyorum. Aldosteron neymiş? İdrarda bulunan sodyumun, ki sodyumun yüzde doksan dokuz buçuğu emiliyordu, geri emiliyordu. Sodyumun kana geçmesini sağlayan hormona ne diyormuşuz abicim? Aldosteron hormonu diyoruz. Tamam mı? Aldosteron. Bak sodyum tek başına geçmez. Sodyum kimle geçer biliyor musun? Klorla geçer. Yani sodyumla birlikte ne de geri alınacak? Klor da geri alınacak. Lan sodyum klor tuz değil mi? Tuz. E burada ozmotik basıncı arttırmaz mı bu? Arttırır. O zaman ne de geri emilmeye başlayacak? Su da bununla birlikte geriye doğru gidecek. Bak sakın unutmayın. Çakal sorudur. Sorularda gelir. Sodyum geri emilirse sodyumla birlikte klor da geri emilir. Bu ikisi geri emilirse ozmotik basınç artacağı için suyu da emeceklerdir. Bakın. Şurada bir pompa vardır. Sodyum potasyum pompası. Arkadaşlar sodyum geri emilirse potasyum da aynı oranda dışarıya verilecek. Aynı oranı değildir. üçe iki oranıdır. üç sodyuma karşı iki tane potasyum geri verilir. Tamam mı? Bakın buna sodyum potasyum pompası denir. Banko test sorusudur. Bir daha söylüyorum. Kandaki sodyum, işte idrardaki sodyum kana geri emildiği anda kanda bulunan potasyum da idrara geri verilmek zorundadır. Tamam mı? üçe iki. Eğer ki, eğer ki bak banko test sorusu. Aldosteron az salgılanırsa. Aldosteron az salgılanırsa sodyum kana geri emilmez. Sodyum kana geri emilmediği için potasyum kanda artmaya başlar. Potasyum kanda arttıkça rengin grileşmeye başlar. Buna gri hastalık denir. Gri hastalık yani Addison hastalığı denir. Banko test sorusudur. Bir, bir daha söylüyorum.
Eğer aldosteron hormonu normalden daha az salgılanırsa sodyum kana geçemeyecektir. Sodyum kana geçemeyeceği için de potasyum kandan e, idrara atılamayacağı için potasyum kanda birikecek. Birikmesi sonrasında gri hastalık adı verilen Addison hastalığı denilen hastalık açığa çıkacaktır. Bileceğiz abicim. Al hemen aldosteron hormonu böbreklerden sodyumların emilmesini arttırıyor. Evet. Tamam ya bu tamam geri emilmesini sağlıyor. Olay bu kadar, tamam mı? Aldosteron bu. Neyi geri emilmesini sağlıyor? Sodyumun. Sodyuma bağlı ne geri emiliyor? Klor. Sodyum klor emilirse ne emiliyor? Su abicim. Olay bu kadar basittir. Bakın canlıların üriner sistemi yani boşaltım sistemi birbirlerinden farklı olabilir. Bazı yerlerde yaşayanların daha farklı olabilir. İleride anlatacağım. Mesela develer. Nerede yaşıyorsun? Çölde. Bak mantıklı ol. Çölde yaşıyorum. Lan çölde yaşıyorsun. Var olan suyu dışarı atmak ister miyim? İstemem. Bak var olan suyu dışarıya doğru atmak istemem. Bir sonraki videoda detaylı anlatacağım bunları ama mevzu şu. Bak şimdi. Kısaca değineyim, hemen orada da hızlı geçelim o zaman. Getirici atardamar, götürücü atardamar. Hemen glomerulus. Şurası Bowman. Hemen buradan yorum yapayım. Lan sen nesin abicim? Sen çölde yaşıyorsun. Su çok önemli değil mi senin için? Çok önemli. Suyu kaybetmek ister misin? İstemem. O zaman şu gördüğünüz glomerulus var ya, körelsin. Körelsin ki buradan karşıya su geçmesin. Geçmesin, idrarla atılmasın. Önce buradan engelleyin. Bak önce buradan engelleyin. Glomerulusu körelmiştir, küçülmüştür sorularında buna gelin. Glomerulus küçülmüşse, mantıklı olun, veya körelmişse eleman su kaybetmek istemiyordur. Karşıya atmak istemiyordur. Attı. O zaman ne yapın biliyor musun? Şu Henle kulbu oldukça uzun olsun ki gitmiş olan suyu geri emeyim. Yani ne kadar çok geri emilim yaparsam o kadar fazla az su kaybederim. O zaman çölde yaşayan canlıların, yani suya ihtiyaç duyacak olan canlıların glomerulusları küçülmüştür. Karşıya atmaz ama Henle kulpları oldukça büyümüştür ki geriye doğru güzel güzel emelim abicim. Olay bu kadar basittir. Bak örneğin develerde nefron kanalı oldukça uzundur. Gördün mü? Olay bu kadar. Glomerulus körelmiş, buralar oldukça uzundur. Tamam mı abicim? Olay bu kadar basit. Kalp ve böbrek hastalarında süzülme az olur. Kan hacmi ve basıncı artar, dolayısıyla doku sıvısı artar, ödem oluşur. Yani nasıl meydana geliyor? Bak bunu da hemen anlatayım. Kalp ve böbrek hastalarında süzülme az olur. Karşı tarafa az geçiyor, tamam mı? Karşı tarafa az geçiyor şu olay. Hop, bu tarafa az geçiyor. Lan bu tarafa az geçerse kanın ozmotik basıncı artar mı? Her taraftan kanın içerisinde su girişi olur mu? Kanda basınç arttığı için yüksek tansiyon, hipertansiyon dediği yüksek tansiyon. Olay bu kadar basittir. Nedeni budur, tamam mı? Karşı tarafa geçmemesi. Dedik ya A D H hormonunun normalden az salgılanmasına şekersiz şeker hastalığı yani diyabet denir, onu söyledik. Addison hastalığını söyledik abicim. Potasyumun potasyumun geri gönderememesi. Olay bu kadar basittir. Bunları da biliyorsunuz. Ve eğer ki parathormon çok salgılanırsa, bak şunu da bilin.
Çok fazla soda içtin, deli gibi kalsiyum aldın, bol miktarda kalsiyum aldın, tamam mı? Bu almış olduğun kalsiyumlar, cartlar, curtlar, hani böbrekte şu havuzcuk denilen kısım var ya, orada çökelmelere neden olur. Bol miktarda aldığınız kalsiyumlar ve aynı zamanda parathormon demek, parathormonun görevi kemiklerden kana kalsiyum geçişini hızlandırmaktır. Kemiklerden kana kalsiyum geçerse bu kalsiyum buralarda birikiyor, çökmeye başlıyor. Al sana böbrek taşı dediğimiz olaylar meydana gelmiş oluyor. Bak, böbrek taşı kalsiyumun çökelmesi sonrasında meydana gelen bir hastalıktır. Bunu da bileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane yapım kaldı. İdrarı arttıran, azaltan hastalıklar ve son derece önemli. Bunları da bir sonraki videoda anlatıp artık bu konumuzu bitirmiş olacağım. Sen Anlat Hocam kanalına halen abone değilsen abone olmayı unutma. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize